Bu derste araştırmada etik konusunu ele alacağız. Araştırmada etik oldukça önemli ama çoğu zaman da ihmal edilen bir başlık. Etik konusu aslında felsefenin altında ele aldığımız birçok farklı boyutuyla ahlak felsefesi diyebileceğimiz davranışların doğruluğunu, yanlışlığını, iyi ve doğru davranış nasıl olur aslında hep tartıştığımız bir kavram. Fakat araştırmada etik derken, araştırmanın içinde etiği sorgularken en çok belki de konuşacağımız şey biraz daha meslek etiği gibi bir tür normdan bahsediyoruz. Normları konuşmaya çalışıyoruz. Yani etiğin felsefe ayağında tartıştığımız derinlikli, çok kapsamlı, ontolojik olarak nerede durduğumuz ve nasıl insanlar olmamız gerektiği gibi çok derin tartışmaları bir biçimde parantez içine alıyor olacağız ve yapmaya çalıştığımız bir araştırmacı olarak doğru araştırmayı, özellikle sosyal bilimin altında araştırmanın etik bir biçimde yapılmasının ipuçlarını bulmaya çalışacağız. Araştırma etiği dediğimizde bunun en öncelikli gelişme alanı biyomedikal diyebileceğimiz tıp alanında gerçekleşiyor. Tıp alanında zarar vermeme, hastaya zarar vermeme ya da deneye zarar vermeme prensibi üstünden gelişen bir nokta. Sosyal bilimlerde ise daha sonra kendini bir biçimde şekillendirmeye çalışıyor ve ucu bucağı olmayan bir alan aslında. Her başlığın altında, araştırma aşamalarının her bir başlığının altında sizlere biraz aktarmaya çalışacağımız temel prensipler bitebilecek noktalar değil, üzerine birlikte konuşabileceğimiz, tartışabileceğimiz, farklı şekillerde çeşitlendirebileceğimiz noktalar. Öncelikle hepimizin tanıdık olduğu, aşina olduğu etik komitelerden bahsedebiliriz. Üniversitelerimizin çoğunda bu etik komiteler var. Araştırmamızı yaptığımızda sosyal bilim alanında da yüksek lisans, doktora tezleri, kendi araştırma süreçlerimizin içinde etik komitelere soru akışlarımızı, anket formlarımızı, onam formlarımızı iletiyoruz. Ama maalesef deneyimlerimiz gösteriyor ki bu bir tür formalite icabı yapılan aşamalar gibi algılanıyor. Oysa çok ciddi katkılar sunabilir bize bu etik komiteler ve onlardan aldığımız geri bildirimlerle en azından bir dış gözle bu, bunun üzerine çalışan hocalarımızdan aldığımız deneyimlerle daha eksiksiz soru akışlarımız, daha etik açıdan doğru soru formlarımız olabilir. Benzer bir biçimde onam formlarında dikkatin gereken şeylerin de altı çizilmiş olur. Etik komitelerle ilgili konuşmayı diğer aşamada özellikle sahayla ilgili konuşurken de vurgulamaya çalışacağız. Genel bir prensip olarak belki söyleyebileceğimiz en temel nokta sosyal bilim alanındaki araştırmacının hem kendine hem araştırma ekibine hem de araştırdığı gruba karşı sorumlulukları olduğu. Bu sorumlulukları mümkün olduğu kadar sıralamaya çalışsak da bunların biten sorunlar olmadığı, yaşadığımız çağın her yeni getirdiği değişim ve dönüşümle bu sorumlulukların artabileceği.
Şunu düşünelim, bugün bu çekimin yapıldığı, bu dersi anlattığım gün koronavirüsünün oldukça ağır bir biçimde etkisi altında olduğumuz bir gün. Bunun sonucunda sahayı yaparken daha önce hiç sahip olmadığımız başka etik sorularla yüz yüzeyiz. O yüzden ele aldığımız her bir başlığın altında değerlendirdiğimiz noktalar bir minimumu içerecek, temel noktaları aktarma kaygısını içerecek ama onlarla sınırlı olmayıp her noktada kendimizin yeni sorularla yüzleşmesini, sahanın ve dünyanın yeni getirdiği değişikliklerle artabilecek etik dilemaları, etik problemleri olabileceğini anlamamız gerekiyor. Etik araştırmanın aşamalarına baktığımızda altı adımda özetlemeye çalışacağız bütün bu süreci. İlki araştırma sorunu oluşturma diyebileceğimiz bir aşama. Yani araştırmayı nasıl formüle ediyoruz? İkincisi araştırmanın kaynağı, fonu. Üçüncüsü araştırmanın dizaynı, dili, kelimeleri. Bu noktada sadece dil derken eril bir dilde olup olmaması değil, aynı zamanda içinde yaşadığımız çağın getirdiği farklı farklı terminolojilerden de bahsedebiliriz. Aktardığımız noktada ne tür bir dil kullanıyoruz? Bunu da biraz detaylandırmaya çalışacağız. Dördüncü aşaması araştırma sahası. Belki etik problemler dediğimiz zaman ilk önce bu aklına geliyor çoğunuzun. Beşincisi araştırma yazımı. Araştırmamız bittikten sonra, bulguları elde ettikten sonra nasıl yazmalıyız sorusu. Ve altıncı, bugün daha çok konuşulan, eskiden belki daha az ele alınan araştırma sonrasında ne açıdan sorumluyuz bir araştırmacı olarak, araştırma ekibi olarak. Evet, ilk noktadan başlayalım. Araştırma sorusu oluşturma aşaması dediğimizde neden bu bir etik sorun olsun? Çünkü bilgi dediğimiz şey her zaman bir güç ilişkisinin sonucunda oluşuyor. O yüzden de içinde çalıştığımız teorik yapı, içinde uğraştığımız, öğrendiğimiz, kendi ilgili yazın dediğimiz, literatür taraması dediğimizi bir eleştirel gözle bakmak. Yani kuramlar neye dayanıyor? Hangi çerçeve içinden biz bu soruyu soruyoruz? Burada egemen olan paradigma ne? Biz o egemen paradigmanın içinden mi çalışıyoruz? Oradan mı sorumuzu geliştiriyoruz? Yoksa çok daha eleştirel bir yerden mi bakıyoruz? Böylesi bir sorgulamayı, böylesi bir eleştirel gözle okumayı kendi durduğumuz noktaya, kendi araştırma sorunumuza yöneltmemiz çok kıymetli. Özellikle bu noktada araştırma yazınının hakkını vermek, bizden önce yapılmış çalışmalara belli ölçüde referanslar, hakkıyla doğru referanslar verebilmek oldukça önemli etik bir nokta. Çünkü çok eleştirel bir şey yazabiliriz ama bizden önce bu eleştiri zaten yapılmış ve biz bir biçimde bunları zaten okumuşsak burada hakkını vermemek ciddi bir etik sorun zaten.
Araştırma sorusunu oluştururken ilgili yazının hakkını vermek derken aynı zamanda tabii ki intihal dediğimiz, yani başkasının fikrini aldığımız noktada doğru bir referans kaynakça vermemekte çok ciddi bir sorun. Bunu herkesin bildiğini her ne kadar söylesek de bunun altını ne kadar çizsek az diye düşünüyorum. Çünkü e, bazı düşünceleri aldığımızda da, okuduğumuz bir kaynaktan esinlendiğimizde de mutlaka burada gerekli referansları, gerekli kaynakçayı belirtmemiz gerekiyor. Tabii ki birebir alıntı yapıyorsak, yani başkasının cümlesini kullanıyorsak bunlar da tırnak içinde olmalı. Artık elimizin altında olan internette her tür intihal örneği, kötü örnekleri görebilirsiniz. Benzer bir biçimde nasıl referans verilmesi gerektiği, nasıl kaynakçanın verilmesi gerektiği de var. Burada bizim altını çizmeye çalıştığımız nokta bu konuda her birimizin duyarlı olması. Çünkü bu bir fikir hırsızlığı demek. Başkasının ürettiği bir bilginin, başkasının geliştirdiği bir düşünceyi, başkasının yazdığı bir cümleyi kendimizinmiş gibi göstermek çok ciddi bir etik sorun. Bunun üzerine hepimizin bir uzlaşıya varması gerekiyor. Belki bu başlık altında son olarak söylemek isteyeceğim, araştırmacının kendi durumunu da masaya yatırması gerektiği. Yani sorusunu hangi çerçeveden oluşturuyor? İçinde olduğu, baktığı çerçevenin dayanakları neler? Belki kendi tarihsel, bireysel durumu da bunun etkeni, içinde yetiştiği ekol de. Bu noktada araştırma sorusunu oluşturma aşamasında kendimizin nerede durduğunu anlamak, bundan sonraki aşamalardaki etik sorular açısından da kıymetli. Özellikle postkolonyal çalışmalarda, yani kolonileşme sonrası gelişmiş olan çalışmalarda her zaman var olan gelişmiş kuramların nasıl oluşturulduğunu, kolonyalizmin buradaki etkisini ele alan çok eleştirel metinler var. Bu tür metinler bize işte biraz daha refleksif düşünmenin, yani kuramlara biraz daha mesafe alarak bakmanın, benzer bir şekilde feminist çalışmaların gösterdiği eril tarih anlayışının, eril dilin eleştirisini içeren metinleri okumak, burada aktarmaya çalıştığımız sorunlara dair bir ipucu taşıyabilir. İkinci noktaya baktığımızda, araştırmamızın basamakları dediğimizde araştırmanın kaynağına bakmak. Kaynağın sorgulanması çoğu zaman belki fen bilimlerinde ya da biyomedikal tıpta olduğu kadar yüksek bütçeler taşımayabilir ama çoğu sosyal bilim araştırması da, sosyal alandaki araştırma da ciddi bir fona ihtiyaç duyuyor. Bu noktada sormamız gereken şey, bu fonun kaynağı neresidir? Tabii ki birçok bilim e, kuruluşu destek yaratabiliyor. Bazen de vakıflar, dernekler bu tür destekler yaratabiliyor. Belki burada dikkat edilmesi gereken bir şey, örneğin çevreyle ilgili yapılan bir çalışmanın çevre korumaya dair ya da iklim değişikliği üzerine olan bir çalışmanın iklimin açıdan oldukça, çevre açısından oldukça negatif sonuçlar doğuran bir şirket tarafından desteklenmesiyle ilgili ahlaki, etik dilema konabilir. Bir ikinci nokta gene bu başlıkta sorabileceğimiz, fon sağlayıcıların araştırma sürecine ve araştırmanın bulgularının paylaşılmasına, yaygınlaşmasına dair bir söz söylememesi gerektiği. Yani fonun kaynağının kim olursa olsun ya da hangi tür bir kurum olursa olsun araştırmanın etik prensipler çerçevesinde gerçekleştikten sonra bulguların paylaşımında, bulguların yaygınlaştırılmasında herhangi bir engelleme gibi kuvveti, kudretinin olmaması gerektiği. Bütün bu noktalar bize her gün çok daha farklı, ilginç şekillerde karşımıza gelen ilişkileri gösterebilir. O yüzden de dediğim gibi sadece burada ortaya çıkardığımız, burada açmaya çalıştığımız sorularla kısıtlı değil ama her araştırmanın nasıl desteklendiği, ne tür desteklerle yapıldığı önemli bir etik sorun olarak aklımızda kalmalı. Üçüncü aşamada ise araştırmanın dizaynı ve dilinden bahsetmek gerek. Araştırmanın araçları, kullandığımız her tür anket formu, derinlemesine görüşme ise soru akışı, odak grup çalışması ise odak grup çalışmasındaki soru akışı, bunların hepsi çok ince, derinlikle çalışılmalı ve karşımızdaki katılımcılara karşı saygıyı içermeli. Saygı kavramını sahayı konuşurken daha çok vurgulayacağım ama aracımıza, yani araştırma aracının ne denli özenli hazırlandığına bakmak bizim aslında etik açıdan da çalışmamıza gösterdiğimiz ve aynı zamanda katılımcılarımıza gösterdiğimiz saygının önemli bir yansıması. Burada sorularda kullandığımız dil, soruların hiçbir şekilde yönlendirici olmaması, tutarlılık içermesi, konuştuğumuz kişileri manipüle etmeyen bir biçimde var olması ve sorduğumuz sorunun karşımızdaki etkisi, yani yaratacağı etkinin farkında olarak bu soruları oluşturma gene araştırmanın dizaynında ve dilinde bizim dikkat etmemiz gereken noktalar. Bir örnekle detaylandırmak gerekirse, çocuk alanında çalışırken çocuğa soracağımız soruların çocuğun kendi düş dünyasını, kendi düşünce dünyasını zedelemeyecek, ona zarar vermeyecek, çocuğun üstün yararını korur bir biçimde dizayn edilmesi gerekiyor. Bu da oldukça ciddi bir biçimde çalışmak demek. Ayrıca bizimle yapılan bu sahanın sonrasında onun herhangi bir biçimde daha üzgün, daha e, kırgın olacağı bir şekliyle bırakmamamız gerek. O yüzden araştırmanın dizaynı ve dili, evet, biz araştırmamız için gerekli bilgileri toplamak üzerine soru akışını düşünüyor olabiliriz, anketi formüle ediyor olabiliriz. Ama ulaştığımız, bizim çalışmamıza katılmayı kabul eden kişilerin de içinde bulundukları durumdan daha kötü hissedecek bir biçimde onlara zarar vermemek gibi bir minimum prensiple hareket etmemiz gerekiyor. Bu yüzden de araştırmamızın dizaynının, dilinin, kullanılan kelimelerin her birinin seçimine ciddi bir emek gerekiyor. Aynı şekilde kendimiz de bir araştırmacı olarak dinlediğimiz öykülerle ilk kez karşılaşıyorsak, alanda tecrübemiz yoksa, süpervizyon almıyorsak ikincil travma dediğimiz durumlarla karşılaşabiliriz. Bu yüzden de lütfen özellikle kendi alanınızda kırılgan bir grupla çalışacaksanız yeterli desteği alabileceğinizi, yeterli eğitime sahip olup olmadığınız sorularını kendinize ya da araştırma ekibinize sorun. Ayrıca sahada sosyal araştırmalar yaparken çoğu zaman kayıt almak isteriz. Ses ve görüntü kaydı içinde izin ve doğru bilgilendirme en önemli etik noktalardan biri. Mutlaka izin almalıyız ve izin aldıktan sonra da rahatsız oldukları her durumda kaydı kesmemiz, onların rahat hissedeceği bir biçimde araştırmamıza devam etmemiz gerekiyor. Bunun farkında olmamız gerekir. Çocuklar konusunda ekstra dikkatli olmamız, çocuk görseli, çocuğun ebeveyninden, sorumlu olan kişiden herhangi bir şekilde izin almadan ve özellikle çocuğun kendisinden de rıza almadan bu tür araştırma araçlarını kullanmamız gerekiyor. Sonraki aşamaya geçtiğimizde, dördüncü aşamaya geçtiğimizde aslında araştırma sahasından bahsetmeye başlıyoruz. Saygı daha önce de belirttiğim gibi en önemli kavramlardan biri. Çünkü sosyal araştırmalarda biz insanlarla çalışıyoruz ve bize zamanlarını, enerjilerini, kelimelerini, öykülerini, bazen çok gizli, kendilerine bile söylemedikleri yaşam anlarını aktarıyorlar. O yüzden de birinci vurgulamak istediğimiz nokta saygı. İçten yapılmış araştırmaların özellikle nitel çalışmalarda, yani derinlemesine görüşmelerde, odak gruplarda çalışmamızın niteliğini arttıran en önemli noktalardan biri olduğunu söylememiz gerekiyor. Aktif dinleme, sahada olma, bunlar olmazsa olmazları bizim için araştırma sahasının.
Saygı, içtenlik, aktif dinleme diye özetleyebiliriz. Bunlar hem zaten sahanın başarılı bir biçimde yapılabilmesinin anahtarları hem de etik bir araştırmacı olmanın en temel noktaları. Araştırma sahamızda araştırmacı olan etik sorumluluklarımızdan biri de görüştüğümüz kişilerin en rahat bir biçimde kendilerini aktarabileceği koşulları sağlamak. Bu bir minimum aslında. Hem kendi araştırmamızın başarısı açısından hem de görüştüğümüz kişilere bir biçimde hiyerarşik bir ortam olmadan kendi hikayelerini, kendi öykülerini aktarabilecek bir ortam yaratmak çok kıymetli. Bir örnek vermeye çalışırsak, mevsimlik tarımda çalışan kadınların durumunu anlamaya çalışıyorsak, onların kendi yaşamlarını sürdürdükleri tarlada, çadırda onlarla beraber görüşmek, mümkün olduğu kadar arada olabilecek farklı ilişkileri minimize ederek kendi öykülerini kendi ağızlarından, kendi aktardıkları bir biçimde dinleme imkanlarını yaratmaya çalışmamız gerek. Benzer bir biçimde çocuklarla olan çalışmalarımızı düşünelim. Bir çocukla yetişkinin arasındaki boy farkı bile bir hiyerarşik ilişkinin yansıması gibi değerlendirilebilir. Benzer bir biçimde bir sınıfta yapıyorsak araştırmamızı, kendimizin öğretmenin koltuğunda oturup onun sırada oturması bir başka tür hiyerarşinin tekrar yansıtılması, devam etmesi anlamına geliyor. Burada vurgulamaya çalıştığımız şey, araştırma yaparken biz aslında görüştüğümüz kişilerden öğreniyoruz. Onların bilgisine, onların deneyimine, belki de hiçbir zaman sahip olmadığımız başka bir tecrübeyi anlamaya çalışıyoruz. Bu yüzden de buna dikkat ederek araştırmamızın sahasını kotarmamız, dizayn etmemiz gerekiyor. Tabii ki çoğu zaman hayal ettiğimiz şekliyle gerçekleşmeyebilir. Sahanın zorluğu ama aynı zamanda keyfi de belki buradan gelir. Bu noktada elden geldiğince özenmek, elden geldiğince mümkün olduğunca koşulları buna göre dizayn etmek gerekir. Ama her zaman saha kendi koşullarını da yaratır. Gizlilik, anonim olmak burada çok kıymetli. Zaten onam formlarımızda, yani araştırmaya katılıp katılmamalarına dair soru sorduğumuzda onlar araştırmaya katılmaları için onay almaya çabalarken aynı zamanda kendi araştırmamız çerçevesinde onların kimlik bilgilerinin gizli tutulacağı, anonim olarak bu bilgilerin kullanacağını kendileriyle iletmemiz gerekiyor. Yine çocuklarla çalışırken çocukların ebeveynlerinden onay almak gerekli ama sadece o yeterli değil, aynı zamanda çocuklara da araştırmaya katılıp katılmayacağı sorusunu yöneltmemiz gerekiyor. Onları zorlamadan, onlar istediği takdirde araştırmamıza katılmalarını sağlamamız gerekiyor. Burada manipüle etmemek, yanlış bilgi, yanlış yönlendirmede bulunmamak yine araştırmacının etik sorumluluğu. Bazen araştırma sorumuz çerçevesinde birebir araştırma sorumuzu tabii ki sahada aktarmayabiliriz.
Ama manipüle etmek, yalan söylemek, bunlar etik olarak yapmamamız gereken şeyler. Ayrıca yaratacağı etki dediğimiz, biz sahaya girdikten sonra biz bu anketi ya da derinlemesine görüşmeyi ya da odak grup çalışmasını yaptıktan sonra bunun o kişilerde, katılımcılarda etkisinin farkında olmamız gerekiyor. Bir ufak nokta ama bazen çok önemli, özellikle de yüksek lisans doktora öğrencilerimizde çok karşımıza çıkan bir durum, aktivist araştırmacı kimliğinin yer yer birbirine geçmesi, yer yer birbirinin içinde sahayı da oldukça zorlar bir biçimde deneyimlenmesi. Ne demek istiyoruz? Örneğin siz çevre aktivistisiniz, aynı zamanda bu alanda bir master tezi yazıyorsunuz ya da bir doktora çalışması yapıyorsunuz. Sahayı devam ettiriyorsunuz. Burada sahada bir müdahale eden, aktivist olarak direkt eylemlerin içinde olan bir kişi olduğunuzda, eğer kullandığınız metot aktivist araştırmacı gibi bir şekliyle bir etnografik çalışmayı içermiyorsa, böyle bir başlık altında değilseniz, siz sahada edindiğiniz her rolle aslında sahanın başka bir yere evrilmesini, değişimini de sağlıyor olabilirsiniz. Bu çok ciddi düşünülmesi, tartışılması, ele alınması gereken bir nokta. Başta da belirttiğimiz üzere biten bir soru değil, aslında yinelenen ve büyüyen bir literatürü olan bir durum. Yine zor sahalarda süpervizyonun kıymeti çok önemli. Çünkü gerçekten bazen araştırmacılar çok ağır ikincil travmalar geçirebiliyorlar. En başta söylediğimize geri dönersek, etik başlığı altında konuştuğumuz her nokta hem araştırmacıyı hem araştırma ekibini hem de araştırmacının görüştüğü kişileri korumayı, onlara dair sorumlulukları akılda tutmayı içeriyor. Beşinci aşamamız araştırmada araştırma yazımı. Genelde araştırma etiği dediğimizde sahayla nitelenen, sahayla şekillenen bir bilgi tartışılırdı. Ama artık araştırma yazımı ve araştırma sonrası dediğimiz iki başlığımız daha var. Araştırma yazımından ne kastediyoruz? Öncelikle doğru bir biçimde bilginin aktarılması gerekiyor. Çoğu zaman çok zor sahalar, yani sosyal bilimde saha yapmak hiç kolay bir deneyim değil. Çok zor bir sürecin sonunda yazmakla karşılaşıyoruz. Yazma eyleminin özneleri haline geliyoruz araştırmacılar olarak. Burada belki bir vurgulamamız gereken nokta, özellikle derinlemesine mülakat ya da odak gruplardan bahsediyorsak, çoğu zaman zaten araştırmacı aynı zamanda sonrasında bunu raporlayan, bunu yazan, bunun üzerine çalışan kişi oluyor. Anket çalışmalarında anketör desteğiyle sahanın başka şekilde yapılmasını da görüyoruz.
Ama neticede aktardığımız bilginin sahadan aldığımız bilgi olduğunu, bize aktarılan öyküleri doğru bir biçimde aktarmak da etik sorumluluğumuz. Burada belki bazılarınıza aşina, bazılarınıza da yabancı gelecek bir kavram cımbızlamak. Neyi kastediyoruz? Çoğumuz sahaya giderken bir kuramın içinden, bir teorik çerçevenin içinden, belli bir bilgi birikiminin içinden yola çıkıyoruz. Kafamızda belli bir takım düşünceler var. Yani bir beyaz sayfa olarak gitmiyoruz sahaya. Ve sonrasında sahada duyduklarımızla bu şekilleniyor, değişiyor, evriliyor. Ama bazı durumlarda da kendimizin ne kadar haklı olduğunu ispat etme gayretiyle cımbızlamak gördüğümüz bir şey. Ve işte etik olarak da uzak durmamız gereken şey. Örneğin bir paragrafın içinde, size uzun bir anlatının içinde sizin hoşunuza giden, tırnak içinde açıklarsak bu hoşumuza gitmeyi, kendi düşüncemizi doğrulayan, kendi bakış açımızın haklılığını gösteren bir biçimde bir cümleyi çekiyorsak ve sadece onu alıntılıyorsak bu çok ciddi bir etik sorun demek. Bunun farkında olmamız gerek. Araştırmanın kullanılan dili, yani farklı dillerden bir araştırma yaptıysak nasıl çeviri yapıldığı, birebir çevirinin olması gerektiği ki bazen çoğu çalışmada o dildeki orijinal cümlenin de çalışmaya konulması, belki bir dipnotta verilmesi bize bir kontrol imkanı da sağlayabilir. Alıntılarımızın birebir olmasını getiriyor. Bazı çalışmalarda eğer kayıt imkanı yoksa o zaman zaten bunu belirtiyoruz. Çünkü o zaman notlarımızın üzerinden dinlediğimiz öyküleri aktarıyoruz. Ama kayıt imkanı varsa o zaman biz kendi kelimelerimizi değil, alıntıladığımız kelimeleri birebir yansıtmakla sorumluyuz. Burada bir başka kontrol diyelim. Kaç kişiyle görüştük? Örneğin derinlemesine mülakat yapıyoruz ve kırk beş kişiyle görüştüğümüz bir saha var. Yazmaya başladık ve yazdıkça belli bir öykü şekilleniyor. Belli bir anlatımız var. Teorik çerçevemizle de bazen tutarlı, bazen çelişebilir. Ama sonra bir eleştirel gözle yazdığımıza bakın. Kaç kişinin bize öyküsünü dinledik? üç mü, beş mi? Oysa kırk beş kişiyle görüşmüşüz. Yani anlatılanın ne kadar çok gerçekten duyduğunuz, sahada öğrendiğiniz bilgileri içerdiğinin farkında olmak. Burada şunu tabii ki diyebiliriz. kırk beş kişinin her birine illa referans vermemiz gerekmiyor. Ama kendi bakış açımızı doğrulayacak bir şekilde bazılarını seçiyor ve diğerlerini dışarıda bırakıyor olmamız aslında etik açıdan da sorumlu. Çünkü biz bu sahayı mümkün olduğu kadar farklı sesleri, farklı bilgileri edinmek için yapıyoruz. Ve bilinçli biçimde, bazen de belki yarı bilinçli bir biçimde bir takım katılımcıları dışarıda bırakmak aslında etik açıdan da sorunlu.
En son basamağımızsa araştırma sonrası. Belki şunu söylemekte fayda var, bu çok fazla tartışılan bir konu değildi. Çok yeni tartışılmaya başlandı. Ama sorumluluklar sorusunu çok ciddi olarak sorgulatan bir aşama bu. Kime karşı sorumluyuz araştırma sonrasında? Biz geri bildirimle sorumlu muyuz? Yani araştırma sahamızı bitirdik, yazımızı yazdık, belki bir makale, belki bir tez, belki bir doktora tezi. Araştırma sahasına geri dönüp bulgularımızı paylaşmak bizim yükümlülüğümüz mü? Dediğim gibi bunların bitmiş, kesinleşmiş yanıtları yok. Ama araştırma etiği dediğimizde hepimizin sorması gereken bir soru bu. Bu yüzden de sonuçların paylaşımı ve yaygınlaşmasını düşünüyor olmamız gerekiyor. Özellikle akademik dünyayı düşündüğümüzde yazdığımız bir makaleyi kaç kişi okuyor? Kaç kişi bizim ürettiğimiz bilgiye ulaşıyor? Ve çalıştığımız alanda bunun yaygınlaşması bizim açımızdan önemli mi? Ürettiğimiz o bilginin farklı kitlelere ulaşması, farklı kişilerin bundan beslenmesi, örneğin sosyal politikaya bir geri bildirim sağlıyor olması, bunlar önemli mi? Üretilen araştırma, çalışma kimin çıkarına? Çünkü demin başta söyledik, en kıymetli şey zamanlı ve zamanını alıyoruz katılımcıların. Peki bundan sonrasında ürettiğimiz bilginin onların yaşamına dair bir katkı sunmasını önemsiyor muyuz? Her başlıkta olmayabilir ama ilgili başlıklarda böylesi bir soru bizim aklımızda mı? Katılımcıların da yararlandığı bir araştırma, katılımcılarla paylaşılan araştırma sonuçları. Bilginin herkese ait olması. Bir örnekle bunu anlatmaya çalışayım. Çocuk çalışmalarında giderek daha fazla artan sayıda araştırmacı kendi araştırmasının sonuçlarının çocuk dostu bir biçimde yansıtılmasını sağlamaya çalışıyor. Belki akademik alanda bir araştırma bulgularınızı yayınladığınız makaleniz olabilir ama araştırmaya katılan çocuklara bu bilginin geri dönmesini sağlayacak bir ayrı rapor üretiyor muyuz? Bütün bu sorular tek bir yanıtı olan, tek bir şekilde yanıtlayabileceğimiz sorular değil. Ama belki hepsini topladığımızda araştırma sürecinin her basamağında etik bir araştırmacı olmanın neleri içerdiği, neleri gerektirdiği sorusunu akılda tutmak birincil kural diye söyleyebiliriz. Ve bu birinci kural sonsuz soruyu da peşinde getiriyor.